Bakın sosyal medyaya düşecek. Cumhurbaşkanı bunun hesabını size soracak. Demokratik yarışı niye engelliyorsunuz? Hayır, sizlerin ayıbı. Hayır, hayır, hayır. Hayır, listemi verir misiniz?
Genel toplam 270.885,16 kuruş. 01.01.2018, 31.12.2018 tarihli kesin hesap cetveli. Önceki dönemden devrilen borçlar 48.989,98 kuruş.
Yarışa gireceğiz, demokrasi kazanacak. Aksi halde bunu kimseye anlatamazsınız. AK Parti adaletten bahsediyor, demokrasiden bahsediyor. O halde kendi teşkilat mensubunun demokratik bir şekilde yarışmasına izin verecek.
Eğer demokrasi ve adalet olmasaydı sen böyle konuşamazdın.
İzin verecek kesinlikle. Niye listemi reddediyorlar?
Başkanlık yapamazsın. Mahkeme.
Rahmetullah. Kardeşim, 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 kardeşim.
Arkadaşlar sakin olun arkadaşlar.
Birbirlerini yiyorlar. Resmen şu anda celple, kavgayla, dövüşle karşı tarafı püskürtmeye çalışıyorlar.
Arkadaşlar sakin olalım.
Adaletsizliği herkes görsün.
Bakın bu itirazı açık. Yarın yine itirazını yaparsın kardeşim. Sefa bitir.